Herkese selam dostlar. yirmi altı Kasım iki bin yirmi iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. Toplamda on tane maç seçtim. iki tane de kupon haline getirdim. Sizlere bunları göstereceğim. Önerilerimi de söyleyeceğim. Fakat videoyu şöyle başlatmak istedim. Gördüğünüz üzere bir tane takipçimiz dört tane maça skor oynamış ve hepsine başarılı olmuş. Fakat kuponu oynamamış. Kaydetmiş arkadaşlar. üç bin küsur oran. Adamı zengin eder. yüz lira atsan üç yüz bin lira para yani. Ee, burada Instagram'da da paylaştım zaten. Takip eden kullanıcılarımız vardır. Şampiyonlar Ligi'nde ana kuponumuz başarılı şekilde geldi. Ayrıca katıl butonunda verdiğim ekstradan bir ana kupon vardı. O da başarılı şekilde geldi. İlk gününde kazandığımızı söyleyebiliriz. En azından kârda kapattık. Ekstradan bir tane daha kupon vermiştim. Dortmund her iki, Dortmund handikap atar şeklinde. Bir de Juventus her iki yarıyı kazanır şekilde vermiştim. Fakat Juventus ilk yarıyı kazanamadı. Fakat kârda kapattığımızı söylemek gerekir ki kendiniz oynadığınız kuponlarda da ben çok fazla başarı sağladığınızı düşünüyorum. Çünkü bütün favoriler kazandı. Çoğu maç handikap bitti, üst bitti, gollü bitti, K G bitti. Şöyle göstereyim ben bir tane. Yine takipçilerden gelen bir kupon bu da. yüz liraya tüm maçların favorisine vermiş. bin sekiz yüz lira para almış. Misler gibi güle güle harcasın kardeşim. Buradan da tekrardan söyle, söyleyeyim ben ona. Ee, YouTube'da verdiğim hem kupon hem de şey, e, katıl kuponuna verdiğimiz kupon başarılı oldu. Instagram'dan takip etmek isterseniz Kangal Tips olaraktan da takip edebilirsiniz. YouTube'dan bahsedeyim biraz katıl butonundan. Abone oluşunun yanında bir katıl butonu var arkadaşlar. Bu katıl butonuna tıkladığınız zaman üç tane birim var. Fino, Bulldog, Kangal. Şu videoyu izledikten sonra girişi oynat yazıyor. Katıl butonu ayrıcalıkları Kangal Tips. Bu videoyu izledikten sonra topluluk kısmında katılabilirsiniz. üç birimden bir tanesini. Maçları topluluk kısmında veriyoruz. Papazın kuponu oluyor. Papazın kuponunu ben yapmıyorum zaten. Olayını anlatmıştım ki zaten katıldığınız zaman da tekrardan anlatırım bir ara. Ee, papazın kuponu oluyor. Ekstradan da ana kupon olaraktan da burada kupon veriyorum her gün. Yarın mesela çok fazla maç var. Yine kupona, kuponlar haline getireceğim. Ekstradan da burada çalışma yapacağız. Buradaki arkadaşlarımıza da özel bir ayrıcalık tanıdığımızı söylemek gerekir. Ki gelelim fazla uzatmadan on tane maçımız var. A E K Zorya maçı. Her iki takımda önemli bir sakatlık yok. Fazla uzatmak istemiyorum ben. Bunu kuponumu aldım A E K maçını. A E K'yı bir otuz beşten orandan, bir otuz beş orandan favori görmüşler. Grupta A E K artık alıp iki en azından ikinci bitirmek isteyeceklerdir son otuz iki turu için. Leicester'la Braga ile mücadele edecek. E, A E K baktığımız zaman grupta iyi mücadele ettiğini söylemek gerekir. Özellikle e, bir A E K Braga maçı kendi evinde bir galip gelme şansı varken şöyle söyleyeyim. Braga ile deplasmanda yenildi. Zorya'yı yendi. A E K bu maçı alıp artık son bir sonraki maç Braga maçında da umutunu saklamak isteyecektir diye düşünüyorum ben. O yüzden bir ilk maçında bulduğu pozisyonda değerlendiren A E K ilk maçında dört bir galip geldi zaten. Bu maçında da ben bir galip gelmesini bekliyorum Zorya'ya karşı. bir otuz beşlik orandan kuponumu da eklerim zaten. Videonun sonunda da kuponu göstereceğim. Önemli bir sakatlık cezalı her iki takımda da yok. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız A E K M S bir şeklinde verdim. Değerlendirmek isteyenler önerim o şekilde. Diğer maçım Lille Milan maçı.
Ee, ben açıkçası taraf bahisinde Lille'i bir adım önde görüyorum. Nedeni de şu arkadaşlar. İlk maçında zaten üç sıfırlık galip geldi. Fakat kuponu taraf bahisi olaraktan da eklemenizi önermem ben. Şu şekilde öneriyorum. Milan'da Zlatan İbrahimovic aralığın ortasına kadar sakat olan isim. Milan'ın oyunu biraz İbrahimovic'in üzerinde kurulu ki e, topu İbrahimovic'e taşıyorlar. İbrahimovic de gol atıyor. O tarzda bir oyun anlayışları vardı Milan'ın. Fakat üç sıfır yenildikten sonra artık en azından ben bir gol bulacaklarını düşünüyorum Lille'e karşı. Lille açıkçası taraf bahisinde ya bir K G var denemesi de yapılabilir burada. Her iki takımın gol atmasını bekliyorum. Fakat biraz düşük orandan şöyle bir şey düşünüyorum ben. Yani bir Milan intikam hırsıyla yüklenir mi, parçalar mı artık ne olur? Ben Lille, Lille'nin en azından bir gol yiyeceğini düşünüyorum bu karşılaşmada. Milan ev gol yemez var. Lille gol yemez yani. Ev gol yemez hayır bir otuz gibi oranı var. Kuponlarınızı ekleyebilirsiniz. Şeklinde bu karşılaşmayı da söylüyorum. Söylüyorum. Milan'ın ben bu karşılaşmada en azından bir gol atabileceğini düşünüyorum. İbrahimovic olmasa da artık yerine oynanan oyuncular olsun ki zaten etkili bir hücum hattı var. Tek İbrahimovic yok. O yüzden Milan'dan bir gol bekliyorum bu karşılaşmada. Diğer maçım Sparta Prag Celtic maçı. Bu karşılaşmaya baktım. İlk karşılaşmadan bahsedeyim ben size. dört birlik bir Celtic'in oranı bir yirmi gibi oranı vardı. Biz maç sonu bir bir buçuk üst şeklinde bir otuz bir kırk gibi bir oran yapmıştık. Oynamıştık, yatmıştık. Ben maçı takip ettim. Sparta Prag da geldi, Celtic de geldi. Sparta Prag'ın geldiği ataklar çok daha etkiliydi. Çok daha etkili ataklar oynadı. İlk maçında dört bir galip, galip gelmesine rağmen kendi evinde favori değil takım. Ben bu karşılaşmada yine her iki takımın gol atmasını bekliyorum. Kuponuma eklemedim. Ama dediğim gibi her iki takımın da ben gol atması muhtemeldir. Celtic'te artık bir adı kalmış diye düşünüyorum ben. Kendi liginde de artık e, son özellikle son karşılaşmalara baktığım zaman da dört maçında bir galibiyeti var. Avrupa'da baktığımız zaman da Milan'a yenildi, Lille berabere kaldı, Sparta Prag yenildi. Her maçında da K G oldu. Ben bu karşılaşmada yine K G var bahisini bir kırk gibi orandan oynamanızı öneririm arkadaşlar. Bahisim o yönde. Bir, en azından bir onda sekiz bekliyorum ben bu karşılaşmalardan. Diğer maçım Karabağ Sivas maçı. Bu maç İstanbul'da Başakşehir'in stadında oynanacak. Onu söyleyeyim. Her iki takım da bir nevi deplasmanda gibi olacak. Gönlüm Sivas'tan yana fakat bir galibiyetinden çekindim açıkçası. Karabağ'da en azından kendi evinde bir şeyler yapabilecek bir takım. O yüzden gol bahisine gittim arkadaşlar. Sakatlık olaraktan da Sivas'ta önemli bir sakatlık gözükmüyor. Fakat Kayode olmayabilir bu karşılaşmada. Sivas'ta gözükmüyor şu an. Baktığınız zaman da sakat cezalı olaraktan da göremezsiniz. Fakat ben bir haberlerde takip ettim. Öyle söyleyeyim ben size. Kayode'nin bu karşılaşmada olup olmayacağı şüpheli durumda söyleyeyim ben size. Toplam gol iki üç gol bekliyorum. bir yetmiş gibi orandan iki üç gol bahsi bence bu maç için çok ideal ve değerlendirilebilir şekilde sizlere önerim o şekilde. Diğer maçımız Lask maçı. Antwerp'le oynuyor. İlk maçın yine bir sıfırlık Lask galibiyeti vardı. Takım biraz şöyle bir takım söyleyeyim ben size. Antwerp takımı biraz defansif bir takım. Lask da hücumda iyi işler çıkaran bir takım. Lask takımı. bir elli beş gibi oran açmışlar. Ben şöyle düşündüm bu maçı oran yükseltmek isteyenler. Maç sonu bir dört buçuk alt oranı bir doksan gibi bir oranı var.
Bence yani sistem kuponlarınıza ekleyebileceğiniz bir karşılaşma olaraktan düşünüyorum ben bunu. Lask galip gelir, hatta dört buçuk altta gelir, bir doksan gibi oranı var. Çünkü Antwerp zaten biraz daha savunma yönelimli bir takım olduğunu düşünüyorum. E, Lask da bu karşılaşmayı alıp artık Tottenham veya Antwerp'in üstüne çıkmak isteyecektir diye düşünüyorum ben. Çünkü önemli bir Tottenham maçı var aynı şekilde Lask'ın. Bu yüzden ben dediğim gibi Lask'ın bu karşılaşmadan alacağını ve dört buçuk alt biteceğini bekliyorum. bir doksan gibi orandan değerlendirmek isteyenler değerlendirilebilirler. Ana kuponuma eklemediğimi tekrardan söyleyeyim bu karşılaşmayı. Diğer maçım Hoffenheim maçı. Hoffenheim gerçekten sağlam takım. Yedekleriyle oynasa bile Liberec'i ben yenebileceklerini düşünüyorum ki beş sıfırlık galip geldi ilk maçında. Baktığımız zaman da şöyle söyleyeyim. E, istatistik olaraktan göstereyim ben size. İstatistikler zaten ortada, fazla bir şey söylemeye gerek yok. Hoffenheim'in ölüsü bu takımı yine parçalar şeklinde düşünüyorum. Liberec tek galibiyeti var. Gent'e karşı galibiyeti var kendi evinde. bir sıfırlık galibiyeti var. Hoffenheim zaten Gent'i deplasmanda dört bir gibi bir skorla yendi galiba. Ona da bakalım hemen şurada. Aynen, Gent'i dört bir yendi zaten. Ben bu karşılaşmada Hoffenheim'in ölüsünü alacağını düşünüyorum. Direkt maç sonu iki şeklinde sizlere öneririm. O şekilde sakat cezalı var mı diye baktığım zaman da her iki takımda da önemli sakat veya cezalı yok. Hoffenheim'in zaten uzun süredir devam eden bir sakatlıkları var defans oyuncularından. Onlar sakatlığı süren direkt maç sonu iki şeklinde değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Ki bunu kuponumu aldım. Diğer kuponu aldığım maç Rapid Wien Dundalk maçı. Bu maçta da ilk maç dört üç gibi net bir skorla bitmişti. Çok gollü geçmişti. Yine gollü geçmesini beklediğim bir karşılaşma. Rapid'de baktığımız zaman da grupta en azından şöyle üçüncülük, dördüncülük savaşı var. Ee, Dundalk henüz bu galibiyet alamadı. dört tane attı, dokuz tane yedi. Rapid artık bu maçı galip gelip ki ilk maçında zaten galip gelmişti. üç puanını oradan aldı. Ama Rapid'in maçları gerçekten gollü bittiğini söylemek gerekir. Arsenal'la iki bir bitti. Ee, özellikle Dundalk'la dört üç bitti. Molde ile bir sıfır mağlup oldu. Ben bu karşılaşmanın yine her iki takımın da üst birbirine gol atabileceklerini düşünüyorum. Kuponuma da ekledim. K G varın oranı bir kırk beş gibi oranı var. K G var oranı ideal kuponlarınıza eklenebilecek bir kupon olarak da düşünüyorum. Maç olarak da düşünüyorum. bir kırk beş orandan K G var rahat gelecektir. Sakat cezalı olarak baktığım zaman da her iki takımın da defansında bir tane defansında bir tane de orta saha oyuncusunda sakatlığı süren isimler var. K G var bence rahat gelecektir diye düşünüyorum ben. Diğer kuponumu ekledim. Nice maçı. Slavia Prag'la oynuyor. Ee, ben bu maçta K G var verdim. bir altmış gibi oranı var. Oran biraz yüksek ama anlamadım. Nice takımı şöyle bir takım. İlk maçında zaten üç ikilik bir skorla bitmişti. Slavia Prag'ın galibiyetiyle bitmişti. Nice takımı çok açık veren bir takım. Hem gol atıyor hem gol yani. Özellikle defans hattında ileri çıkıyor. Fakat geri dönmede sıkıntı yaşayan bir takım. Ben o yüzden kuponumu ekledim. bir altmış gibi de bir oranı var. Ee, K G var oranı. Hem ben gol atabileceklerini hem de yiyeceklerini düşünüyorum. Kendi liginde de zaten baktığım zaman Nice'in kendi evinde gol yemediği maç yok. Her maçında gol yemiş Fransa liginde.
Ee, kendi evinde oynadığı Leverkusen'le altı iki deplasmanda mağlubiyeti var. üç ikilik yine mağlubiyeti var. Kendi evinde bir sıfırlık bir galibiyeti var. Ama Slavia Prag'la kendi ligine baktığım zaman da son maçında bile altı tane attı. Daha mağlup olmadı. Fakat Fransa ile Çek ligini karşılaştırmak doğru olmaz. Fakat ben gol atmasını bekliyorum. İlk maçında zaten geldi. K G var bence bir altmış orandan. Çok değerli ve değerlendirilebilir şeklinde ki ben de değerlendirdim. Diğer maçım Rangers Benfica maçı. Ee, Rangers'ı biraz bilirsiniz bence. Bu ikidir üçtür ben anlatıyorum bu Rangers'ı. Daha çok defansif oynayan bir takım. Gol yememek üzerine oynayan bir takım. Zaten grupta oynadığı maçlara baktığım zaman da en son üç tane gol yedi. Onu da Benfica'dan yedi. Diğer oynadığı iki maçta da gol yemedi. Hem Lech'ten hem de Standard Liège'den gol yemeden devam etti. Kazandı. Ben bu maçı yine Benfica'nın gol atmasını bekliyorum. İlk maç gerçekten bu kadar gollü olmasının sebebi dakika birde gol olması. on dokuzda kırmızı yedi. Ondan sonra yirmi dört yirmi beşte iki tane gol oldu. Sonra doksanda attı on kişi kalmasına rağmen yetmiş yedide ve doksanda attı Benfica. Ki maç sonu sıfır vermiştik. Ben inanamadım geldiğine. Tamamen şansa geldi. Katıl butonuna böyle bir çalışma yapmıştık. Maç sonu sıfır şeklinde. Gelmişti de. Ya, tamamen şansa geldiğini düşünüyorum. Ben yine Benfica'nın etkili hücum silahları var. Rangers'ın da kendi evinde gol atmasını bekliyorum. K G var oranı zaten biraz bir kırk gibi oranı vardı. Aynen bir kırk orandan bence değerlendirilebilir şekilde sizlere önerim. Ee, diğer maçım Granada maçı. Bu maçta da ben zaten direkt söyleyeyim, fazla uzatmayayım, video uzun olmasın şöyle. Granada'nın bir galibiyetini bekliyorum. bir yirmi gibi oranı var. Ee, şöyle ilk maçında iki sıfırlık bir skorla kazanmıştı ki maçta çok fazla üstün oynayaraktan kazanmıştı. Yedeklerle çıksa bile yani parçalar şeklinde düşünüyorum. Bu maçta da maç sonu bir, bir buçuk üst şeklinde yaparsanız bir kırk oranı var. Ben kuponuma direkt maç sonu bir olaraktan aldım. Fakat siz bir maç sonu bir veya bir buçuk üst yaparaktan en azından oran riski karşılasın şeklinde bir kırk gibi oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Ben kuponu göstereyim sizlere. Şimdi taraf bahisine yöneldiğim kupon A E K maç sonu bir direkt kazanır şeklinde. Hoffenheim kazanır ve Granada direkt maç sonu bir, bir buçuk üst yapacaktım. Fakat düz olsun istedim biraz. O yüzden direkt bir verdim. Toplam oran iki on dokuzluk bir oran var. Zaten size verdiğim diğer yüksek oranlarla ekleyip çıkartabilerek ekleyip çıkartabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Diğer K G var kuponum Rapid Wien maçına K G var verdim. Nice maçına da K G var verdim. Yine iki otuz ikilik bir oran. İki tane kupon sizlere verdim bu şekilde. Diğer yüksek verdim. Mesela e, Antwerp maçına maç sonu bir dört buçuk alt verdik. bir doksan orandan. Böyle oranlar da verdim. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. En azından onda sekiz bekliyorum o şekilde. Söyleyeyim ben size. Herkese e, başarılar diliyorum. Videoya like atıp kanala abone değilseniz de abone olarak da bize destek verebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.